Kamu İşveren Heyeti ile yetkili konfederasyon Memur Sen'in bir Ağustos'ta başlayıp yirmi iki Ağustos'ta sona eren yedinci dönem Kamu Toplu Sözleşmesi görüşmelerinde iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşteki zam oranında uzlaşamamasının ardından Kamu Görevlileri Hakem Kurulu süreci başladı. Bunun üzerine Memur-Sen, Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na sunulmak üzere başvurusunu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na iletti. Memur-Sen başvurusunda toplu sözleşme masasında uzlaşılan maddelerin lehlerine genişletilmesi kaydıyla uzlaşılamayan taleplerinin kurul tarafından bağıtlanmasını istedi. Çalışmalarına yarın başlayacak kurulun kararını vermek için ay sonuna kadar süresi bulunuyor. Kurulun verdiği karar kesin olacak ve karara itiraz edilemeyecek. Başkanlığını Sayıştay Başkanı Metin Yener'in yaptığı kurul, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Lütfihak Alpkan, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı İsmail İlhan Hatipoğlu, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Refik Tuzcuoğlu, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkan Yardımcısı İsa Atçeken, akademisyenler Profesör Doktor Fatih Uçan ve Profesör Doktor Fatih Yardımcıoğlu, Memur Sen Genel Başkan Yardımcıları Hüseyin Öztürk ve Soner Can Tufanoğlu, Türkiye Kamu Sen Genel Başkan Yardımcısı Türkeş Güney ve KESK Genel Sekreteri Şenol Köksal'dan oluşuyor. Kamu İşveren Heyeti on dört Ağustos'taki ilk teklifinde iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on dört, ikinci altı ayında yüzde dokuz, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı ve ikinci altı ayında yüzde beş zam teklif etmiş. on yedi Ağustos'ta ise teklifini iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı ve ikinci altı ayında yüzde beş şeklinde revize etmişti.